Affedersiniz. Affedersiniz, numaranızı alabilir miyim?
112 112.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezlerimize tek numaradan ulaşabilirsiniz.
112 112 112.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bugün çok değerli bir konuğumuzu, misafirimizi ağırlıyoruz. Merkez İlçe Başkanlığımızda Karabük Milletvekilimiz Sayın Cevdet Akay. Kendilerini davet ettik. Sağ olsunlar, parti görevim başım gözüm üzerine diyerek Belediye Başkanımız Sayın Tahsin Erdem'e destek vermek için bugün bizleri şereflendirdiler, onurlandırdılar. Kendilerine huzurlarınızda şükranlarımızı, minnetlerimizi, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanlığı olarak. Kendisi de bize çok güzel müjdeler verdi. Her yerde aldığı izlenim itibariyle Tahsin Erdem'in kazandığını, güzel müjdelerin geldiğini, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığını duyduğunu ve bu konuşma bizim için çok önemli oldu. Bizi daha da moralli ve motivasyonlu bir hale getirdi.
Çok kıymetli Merkez İlçe Başkanım, değerli Tahsin Erdem Başkanım, değerli Cumhuriyet Halk Partililer, değerli basın mensupları, ben de hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün gerçekten burada beraber çalışma fırsatını bulduk. Biz aynı bölgenin çocuklarıyız. Batı Karadeniz Havzası gerçekten çok önemli bir havza. Bugün de Tahsin Erdem Başkanımıza destek için aranızdayım. Muhtelif ziyaretlerimiz oldu. Sivil toplum kuruluşlarındaki bilgi birikimimi ve tecrübemi de buraya aktarma gayreti içerisindeyim. STK'larda ben önemli görevler yaparak meclise intikal ettim. Mecliste milletvekili olarak hemşerilerimi temsil ederken de aynı zamanda STK'ların da temsilcisi olarak görev yapıyorum. Şimdi Zonguldak'taki Yeniceliler Derneği'ni ziyaret ettik. Ben Yeniceliyim, hemen böyle bitişik. Zonguldak'ta da aynı desteği Sayın Başkanımıza verme sözünü aldık. Ben zaten sahada görmüştüm. Çok güzel bir teveccüh var. Hakikaten başkanımız benim gelmeden edindiğim izlenimler de öyleydi. Sahada da bunu gördüm. Burada belediye başkanlığını almış gözüyle görüyorum. Sadece resmen onaylanması gerekecek 31 Mart'ta ve 31 Mart'ta da göreceğiz ki ben de buradan müjdeli haberi bekliyor olacağım ve takip edeceğim. Sayın Başkanımızın resmen Zonguldak Belediye Başkanı olarak tescillendiğini göreceğiz.
İlçe Başkanım, Sevgili vekilim, çok değerli basın mensupları, Allah sevgili milletvekilimiz, halkçı bir belediyecilik anlayışıyla biz yola çıktık. Günümüz koşullarında 12 milyon insanımızın açlık sınırının altında yaşadığı bir ülkede 10 milyon liranın altında ve 10 milyon mu 10 milyonun altında aylık alan vatandaşlarımızın olduğu ve bunların Zonguldak'ımızda da olduğunu bildiğimiz bir ortamda tabii ki ön plana teknik anlamda mutlaka projelerimiz var. Zonguldak'ımızı güzelleştirecek, Zonguldak'ımızın silüetini değiştirecek harika projelerimiz var ama bu bütün platformlarda gezdiğim her yerde takdir görüyor ama günümüz koşullarında tabii ki bizim emeklimizi, hatta emeklilik maaşının sınır altında kalan halkımızla düşünerekten sosyal belediyeciliği ön plana çıkarmak durumundayız. Biz her ortamda şundan bahsediyoruz. Emeklilerimiz için hiç en azından bir nebze de olsa onları günlük hayatta sosyalleştirebilecek, geçmişteki arkadaşlarıyla, dostlarıyla emekliler lokantasında vakit geçirebilecek, en azından kendi torununa, çocuğuna, hanımına bir yemek söyleyebilecek bir sosyal bir yardım yapalım dedik. Onun dışında emekli dedik, engelli dedik, çocuklarımız için efendime söyleyeyim dedik ki önce hayata gözlerine kapayanlarla hayata gözlerini açıp merhaba diyen bebeklerimize varana kadar harika projelerimiz var. Bütün bunları yaparken tasarruftan, itibardan tasarruf olmaz diyenlere özellikle inaden söylüyoruz. Bunun tasarrufa ilk önce kendimden başlayacağımı, ben kendi makam aracı kullanmayacağımı, çok zaruri durumlarda makam aracını kullanacağım. Bunu söyledim. Bunu söylememdeki maksat da işte bir kaynak yaratıp bir yandan yeni istihdam alanları yaratırken diğer yandan da sesini bizlere ya da hükümetlere duyuramayan vatandaşlarımızın biz sesi kulağı olacağız. Bunu çok önemsiyoruz. Bunun için her platformda şunu söylüyoruz. 19 mahallemiz var. 19 mahallemiz içinde biz 19 sosyal asistanımız olacak. Bunlarla birlikte, muhtarlarımızla birlikte, belediye meclis üyelerimizle birlikte bütün mahalleleri kucaklamayı hedefliyoruz. Bakın bugünün koşullarında özellikle maddi imkansızlıklar içinde boğuşan, mücadele veren insanlarımızı da özellikle kadınlarımızı ön plana çıkartıp şunu söylüyoruz. Evlerinde her ne üretir günlük hayata hem bir yandan entegre edeceğiz hem de bir katma değer yaratmalarını sağlayacağız. Günün koşulları bunu gerektiriyor. Dediğim gibi bunun dışında bebeklerimiz için sabahleyin aileleri kalktığı takdirde kapıların önünde bebe sütünü ve çocuk bezini bulacaklar. Hasta bezinden engellilerimize varana kadar çok harika projelerimiz var. Gençlerimizi unutmadık. Yeni projelerimizde gençlerimize yeniden yeniden nefes alabilecekleri kültür ve sanat etkinliklerinde kendilerinde o imkanların içinde bulacaklar. Hortumları, enjekte iğneleri çıkan bir ortamda burayı çepeçevre edeceğiz. Etrafında üzerinde de harika bir Sosyal bir tesis yapacağız. Orada caddelerde, sokakta, pazar yerlerinde hem partime olan teveccühü hem şahsıma olan teveccühten ziyadesiyle çok memnunum. Tabii ki ben de onlara layık olmak için elimden gelen bütün çabayı göstereceğim. Sevgili vekilimize şahsıma destek için Zonguldak'a kadar geldiler. Kendilerine çok teşekkür ederim. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Envanterinde bulunan bir TOGG araç var. Yerli milli araç olarak lanse edildi. Bunu kullanacak mısınız? Mesela Ankara'ya giderken makam aracı kullanacağım dediniz. TOGG'a binecek misiniz mesela? Kullanacak mısınız?
Ya ben aslında bir anlamda ironi diyebilirsiniz ama bir yanda tasarruf tedbirleri diyor söyleyeyim. Benim en büyük projem israfı önlemekti. Bunun içine tok da girebilir, tok olmayan da girebilir ama benim önceliğim tok olmayanlar. Onun için ben ilk önce tok olmayanlardan, aç olan insanlarımızla, açlık sınırında yaşayan insanlarımızla.
Değerli arkadaşlar, öncelikle teşekkür ediyoruz. Belediye Başkan adayımız Cem Dereli'nin iftar davetine icabet ettiniz. Beraberce oruçlarımızı açtık. Cenab-ı Hak tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Seçime bitimine çok az bir zaman kaldı. Bugün ayın 16'sı. Yaklaşık olarak işte bir 14-15 günlük bir takvim kaldı. 2 haftalık. Bu son kalan 15 günde de inşallah hayırlı, kazasız, belasız, sıkıntısız bir seçim süreci atlatırız diye düşünüyoruz. Benim bahsetmek istediğim iki tane husus var. Bir tanesi bir basın toplantısı düzenlemiştik. İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'nın bir kararı vardı. Bu kararla ilgili Lavvar Projesi koruma çitlerindeki afiş ve pankartların kaldırılmasına dair İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı ve 9 tane üyesi bir karar verdi. Ve bu kararın kaldırılmasıyla ilgili de bir eki de valiliğe gereğinin yapılmasıyla ilgili gönderildi. Fakat valilik hala bu pankartların, bu afişlerin kaldırılmasıyla ilgili herhangi bir iş ve işleme imza atmadı. Artık bundan sonraki süreçte pazartesi günü başka bir uygulama ortaya koyacağız. Pazartesi günü mesai saatinin başlangıcıyla beraber bu konuyu yine adli ve hukuki bir şekilde takip ederek başvurularımızı yapmayı planlıyoruz. O afiş ve pankartların oradan kaldırılmasını Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına istiyoruz biz.
Biz yola çıkarken de biliyorsunuz ilk kahvaltımızı da sizlerle birlikte yaptık. Biz Zonguldak'ta Basın emekçilerine, basın emektarlarına çok fazlasıyla kıymet ve çok teşekkür ediyorum. İftarımıza katıldınız. Ramazanınızı mübarek ediyorum. Allah nasip ederse hayırlısıyla bayrama da ulaştığımız günleri Allah inşallah bize göstersin diyorum. Başkanımın söylediği gibi Zonguldak'ta bir süreç yaşıyoruz. Son 15 günümüz. 15 gün içerisinde yaklaşık 75-80 gündür sahada yapmış olduğumuz örnek çalışmalarla Zonguldak'ta farklı bir atmosfer, farklı bir hava yarattık. Vatandaşlarımızın özellikle bu son 60 güne, 70 güne sığdırılmış çok hızlı bir şekilde mevcut belediye başkanımız ve iktidar partisinin adayının yapmış olduğu 60 günlük, 65 günlük çalışmalara göz atmalarını özellikle istiyorum. 4,5 yıl hiçbir şey yapılmadan, kente adeta bir çivi bile çakılmadan beklenilmiş ve kaybolmuş. Son 3 ayda ne olduysa Zonguldak'ta elektrik direkleri, Zonguldak'ta belediye sineması, Zonguldak'ta köprünün yıkımı, Zonguldak adeta hızla bir şeyleri yetiştirme, bir şeyleri yapma ile ilgili bir telaşa kapılmış. Hizmet 5 yıl olur. Bir belediye başkanı görevi 5 yıllığına şehrül emin olarak şehirlisinden, kentlisinden emaneten aldığı belediyede onlara hizmet etmek amacıyla bu görevi yapar ve Zonguldaklı'ya, kentlisine hizmet eder. Arkadaşlar, Zonguldak'ta bugün baktığımızda Zonguldak'ın son 20 yılının özellikle 10 yılı AK Parti, 10 yılı CHP belediyeleri tarafından adeta kaybolduğunu, adeta bir kayıp 20 yıl olarak ortadan kalktığını söyleyebiliriz. Gecelere, hatta sabahlara kadar çalışarak Zonguldak Belediyesi'nin, Zonguldaklı'nın hak ettiği bir yaşamı belediye olarak onlara sunacağız. Zonguldak'ın sıkıntılarını söylerken kentte yapmış olduğumuz analizler ve çalışmalar, vatandaşın ve kentin genel fotoğrafına bakarak bu projeleri ortaya koyduk. Fakat görüyorum ki adaylar hala Zonguldak'ta vatandaşlara uçan arabalar, çiçekler, böcekler, adeta bir hayal dünyasını proje olarak anlatmaya devam ediyor. Arkadaşlar, Zonguldak'ın çok temel sorunları var. Zonguldak'ta bugün vatandaşın yürüyebileceği bir yol, izleyebileceği yolu güzergahı olarak takip edebileceği bir kaldırım, bir yaya geçidi, yani bir yayanın bile güzergah olarak kent merkezinde yürüme ile ilgili ihtiyacını karşılayacağı bir altyapısı Zonguldak'ın yok. Biz Zonguldak'ta özellikle bu seçim sürecinde vatandaşlarımızın özellikle bizlerin söylediği projelere ve diğer adayların söylemlerine dikkat etmelerini istiyorum. Demin başkanımın söylediği gibi valilik binasının yıkımı ve orada bir kent meydanından bahsediliyor. Bir başka aday, yani başkanımızın söylediği projelerin içerisinde. Kent meydanında valiliğin yıkılması, arkadaşlar, valilik belediyenin malı değildir. Valilik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İçişleri Bakanlığı'nın uhdesinde olan bir yapı ve yapısal, kamusal bir binadır. Kamusal bir binanın yıkılmasına İçişleri Bakanlığı ve hükümet karar verir. Dolayısıyla siz, sizin tasarrufunuzda olmayan bir binayı yıkarak oraya bir alan yapacağım söylemiyle gene Zonguldaklı'ya lütfen boşuna zaman kaybettirmeyin. Artı o binayı yıktıktan sonra Zonguldak Valiliğini nereye taşıyacaksınız? Bakacak diye ama Ereğli'ye mi?
Ona da seçimden sonra bakarız diyorlar sorulduğunda. Gene devamında Zonguldak'la Kozlu arasında daha Zonguldak'ta Türkiye'de her ilde ilçede yapılmış olan battı çıktılar varken bir tane battı çıktı olmamasına rağmen yerin altı çiçekleri böcekleri vaat eden tamamen hayali projeler. Bunları 5 yıl önce de 10 yıl önce de insanların önüne getirdiler. Bunların hiçbiri yapılmayacak ve olmayacak.
Denize ulaşan Bartın Irmağı'nın ıslah çalışmaları sürerken, diğer taraftan da her yıl büyük sellere neden olan ırmak sularının taşmasını önlemek amacıyla camdan duvar yapılıyor. DSİ Genel Müdürlüğü tarafından yaklaşık 500 milyon liralık proje çerçevesinde yürütülen proje çalışmaları bu yılda süratle devam ediyor. Proje kapsamında yaklaşık 1428 metre uzunluğunda 5 ton baskıya dayanıklı camdan duvar yapımına başlandı.
Gazhane Parkı'nda bir abimiz var da İHA Haber Ajansı'ndan gelmiş çekim yapıyor.
Bartın Irmağı boyunca Kanlıırmak Caddesi ve Gazhane Parkı arasındaki yaklaşık 1,5 kilometre uzunluğundaki alanın farklı bölgelerinde farklı çalışmalar yürütülüyor. Gazhane Parkı bölgesinde istinat duvarlarının temelinin atılması için çukur açma çalışması yürütülürken, yalı bölgesi boyunca süren çalışmalarda ise açılan çukurlara inşaat demirlerinin yerleştirilmesi, beton dökümü gibi işler gerçekleştiriliyor. Projenin başlangıç bölgesindeki Kanlıırmak Caddesi'nde ise cam duvarların montajına başlandı.
Abi bunlar koruma.
Hı.
Böyle buraları diziyorlar koruma. Cam beton. Benimki sağlam olduğu için kalın gelen. Baksana camlar kalın gelen.
İçin
Vallahi bilemiyorum. Irmağı tutar mı? Bu kadar artık herhalde şey yapmaz. Taşma olmayacağını sanmıyorum ama.
tutar mı? Sağlam olur mu sizce?
Vallahi doğal afetin önünde hiçbir şey durmaz diye biliyorum. Ama mühendisler yapıyorsa belki daha iyi bildikleri bir şey vardır mutlaka.
Sel taşkını önlemek için taş duvar yapıyorlar. Tutar mı tutmaz mı bilmiyorum.
Tutar mı?
Kaza Bolu Mudurnu Karayolu Tepe Karakolu mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Bolu'dan Mudurnu istikametine giden İsmail M. idaresindeki otomobil, Tepe Karakolu mevkiinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan otomobil yoldan çıkarak yaklaşık 10 metre aşağıdaki tarlaya uçtu.
Heh, kurtaracak. Oo.
Tarlada yaklaşık 50 metre sürüklenen otomobil sürücüsü İsmail M. yaralandı. Yaralı sürücü yoldan geçen diğer sürücüler tarafından otomobilden çıkartılarak olay yerine gelen ambulansla hastaneye sevk edildi. Tarlaya uçan otomobil ise traktörle çekilerek tarladan çıkarıldı.
Aslında var ya, ihtiyaç yaptım ya. Altta kadar daha iyi oldu. Çift taraflı yani. Bak, çift tarafa bakacak bir şey olur.
Tarlada yaklaşık 50 metre sürüklenen otomobil sürücüsü İsmail M. yaralandı. Yaralı sürücü yoldan geçen diğer sürücüler tarafından otomobilden çıkartılarak olay yerine gelen ambulansla hastaneye sevk edildi. Tarlaya uçan otomobil ise traktörle çekilerek tarladan çıkarıldı.
Aslında var ya, ihtiyaç yaptım ya. Altta kadar daha iyi oldu. Çift taraflı yani. Bak, çift tarafa bakacak bir şey olur.
Hayır.
Ömer Selim Alan'ın öfkesi. AK Parti'de işler yolunda gitmiyor. Tüm algılara rağmen, yapılan milyonluk seçim kampanyasına rağmen, belediyenin tüm imkanlarını kullanmasına rağmen son 15 gün kala işler istedikleri gibi gitmiyor. Hal böyle olunca AK Parti zaman zaman söylemlerin doz alan iddialı bir çıkış yapmış. Onu eleştirenler ondan menfaat talep etmiş. Karşılığını alamadığı için onu eleştiriyormuş. Ömer Selim Alan'ı tanımasak bu dediğine inanabilirdik. Bu açıklamalardan yola çıkarak Alan'a soruyoruz. Geçmişte görevden aldırmak için Ankara yollarını aşındırdığı, hakkında gazetecilere haber yaptırmak için kendi el yazısıyla notlar gönderdiği, 5000 euroyu hesabına geçirdiğini 7 düvele duyuran, kongrede gözlerinin içine baka baka alanlar değil verenler kazanacak diyen Mustafa Çağlayan'ın kendisinden bir menfaat talebi mi olmuştur? Ya da hakkında sayısız yazı yazan, kendisini merhum Hayrullah Tıfıl'la bir tutan, zamcı, kancı diyen, aile yakınları hakkında çirkin imalarda bulunan Ali Rıza Tığ'ın Ömer Selim Alan'dan ne menfaat talebi olmuştur? Ömer Selim Alan günü kurtarmak için plansız koşuyor. Öfkesi saklanan kişiliğini ortaya çıkartıyor. 5 yıldır verip tutamadığı sözlerin, hayata geçiremediği projelerin açıklarını bu algılarla kapatmaya çalışıyor. Görev sürecinde belediye binasının dışını boyatamayan Ömer Selim Alan, şimdi valilik binasını yıkmaktan bahsediyor. 5 yılda hiçbir projeyi hayata geçirememiş Alan, şimdi Kozlu Zonguldak arasına raylı sistem yapacağım diyor. Fakat raylı sistem yapacağım dediği yere şimdi seçim yatırımı olarak milyonlarca lira harcayıp refüj çalışması yaptırıyor. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Ömer Selim Alan'ın gidişatı kötü olunca İl Başkan Vekili Mustafa Çağlayan da sahada sıkça boy gösteriyor. Öyle ya, bu seçim kaybedilirse Mustafa Çağlayan'a da fatura kesilecek. Çağlayan da yapılamayan projeleri konuşacak değil ya, niyet okuyarak algı yapıyor. Efendim onlardan başkası seçilirse maaşları ödeyemezlermiş. Yahu bu belediyenin bütçesi ne güne duruyor? Belediye kaynakları 5 yıldır hoyratça harcanmış, borcu milyarlarca lira katlanmış bir Zonguldak Belediyesi var. Mustafa Çağlayan da çıkmış bu iş tasarrufla olmaz diyor. Peki bir önerisi var mı?
Çağlayan'ın iktisatta kafası çok iyi çalışıyor. Kısa sürede kendi ekonomisini çok iyi hale getirdi. Milyon araçlara, 3 katlı villaya taşındı. Bilinen hiçbir ticari faaliyeti yokken büyük bir servet sahibi oldu. Böyle bir iktisat dehası çıkıp sığ söylemlerden ziyade Zonguldak Belediyesi nasıl bu hallere düştü onu konuşmalı. Milyarlarca lira borç nasıl kapatılır onu anlatmalı. Tasarrufla olmaz söyleminin altını doldurmalı. Yoksa lafı güzaftan öteye geçmez.
Merhaba Zonguldak, merhaba Zonguldaklılar. Bugünkü konumuz kurnazlık ve merhamet ilişkisi. Toplumumuzun kurnazlık değil, vicdan ve merhamete ihtiyacı var. Maaşı açlık sınırı ve asgari ücret altında 10 bin lira olan emeklinin 2 lira, açlık sınırının 16.654 lira, yoksulluk sınırının 50 bin lira olduğunu hatırlatalım. Nihayetinde ortada fink atan rakamlar Türkiye'de gelir adaletsizliğinin tarihi zirvesinde olduğunu gösteriyor. Olaya ödediği vergi kadar yatırım alamayan 50 bin kayıtsız işsizi, 98 bin nüfusu, 54 bin icralık dosyası 2023'te merkez ilçe bugün emeğin yanında emeklinin başkenti durumuna gelen Zonguldak açısından baktığımızda moralimiz hepten dip oluyor. Aslında gelir adaletsizliği deyip geçilmeyecek bir sorun var ortada. Müslüman bir ülkede zenginlerin daha çok zenginleşip fakirlerin daha çok fakirleştiğini konuşmak bile abesle iştigalin büyüğü. Suçu yönetenlere, siyasetçilere havale etmek tembellik, basiretsizlik ve kolaycılıktan başka bir şey değil. Önceki hafta 3294 sayılı yasaya göre hane içinde kişi başına düşen gelirin asgari ücretin üçte birinden az olması halinde hanenin fakir ve yardıma muhtaç olduğunu, yani emeklilerin çoğunluğunun yasal olarak fakir hane ve yardıma muhtaç durumda olduğunu belirtmiştim. Zonguldak'ta emeklinin 50 bini 65 yaş üstü yaşlı, 50 binin 15 bini evinde yalnız yaşıyor. Bu konuda hayaldi, gerçek oldu dedirten bir sonuç daha var. Merkez ilçede yaşayan 44 bin emeklinin 15 bini açlık sınırı altında maaş alıyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun yaptığı basının gelir eşitsizliğinde tarihi zirve şeklinde yorumladığı haberlerle devam edelim.
Açıklamaya göre Türkiye'nin en yüksek gelire sahip %20'lik kesiminin 2023 yılında toplam gelirden aldığı pay %49, 19 milyon 957 bin 824 kişi sosyal yardım almak zorunda kalırken ülke nüfusunun dörtte birinin sosyal yardımla ayakta durduğu ortaya çıktı. Yani yoksul sayısında patlama yaşanmış durumda. Bu sosyal yardım dediğimiz yardımlar her yıl artarak devam ediyor. Atılan siyasi nutuklara rağmen azalma, iyileşme yok. Yardımlar bu kadarla kalmıyor. Fakir fukaraya yapılan elektrik tüketim desteğinde de artış var. 2023 sonu itibariyle 4 milyon üzerinde haneye elektrik desteği verilmiş. 8.67 milyar lira kaynak aktarılmış. Siyasetçilerin oy devşirmek için fakir fukara hanelerine gıda kolileriyle kahkaha atarak koşmalarına bakın. Hani sağ elin yaptığı yardımı sol el görmeyecekti? Son günlerde TV reklamlarında fakir fukaraya varmış edasıyla koşuyorlar, konuşuyorlar. Muhalefet seyyanen 7 bin lira verilsin diyor, iktidar muhalefet emekleri kışkırtıyor diyerek sahneyi siyasette kürsü keyfi yaşıyor. Yapılacak olan artan fakir fukara sayısını eksiltmek için çözüm bulmak iken fakir fukaranın bu acınacak durumundan oy devşirip gün kurtarılmaya çalışılıyor. Yani kötü olan yaşam kalitesi bugünkü rakamlara baktığımızda yarınlarımızı içinde umut vermiyor. Sonuç 31 Mart yerel seçimleri arifesinde siyasetçilerimiz zekalarını kötü tarifli kurnazlıklar ile piyasaya sürüp seçim sandık nemasına çevirmeye çalışıyor. Oysa toplumumuzun iyilerin zekası olan vicdan ve merhamete ihtiyacı var. Kalın sağlıcakla.
Okan böyle iyi mi kardeşim? Kapının gölgesinde yat ne güzel. Berkan paslaşacak adam bulamıyor. Kendi topuna verkaç yapıyor ya. Ulaş sen de hep offside'desin.
Hocam bu 4-4-2 bizim takıma yaramıyor ya.
Tamam Tayfun hocam. İkinci yarı 3-5-2 oynuyoruz. Makelele ortaya geçiyor. Sen geriye geliyorsun Ulaş.
Yalnız Makale sakatlanmış hocam.